Görevi alma nedenlerini açıklamak tüzükle ilgili bir konu. Tüzüğün ilgili maddeleri nelerin yetkiyle donatıldığını, kimlerin yetkiyle donatıldığını, kimlerin yetkisini tüzüğün dışında kullanamayacağını çok açıkça belirlemektedir. Olan seçimden sonra tabi yönetim kurulu içerisinde Şahinbey ilçe yönetim kurulu içerisinde bir huzursuzluğun had safhaya çıktığını görmekteyiz. Huzursuzluk tabii ki yazıya döküldüğü zaman, dilekçe haline döküldüğü zaman, dilekçe halinde isteklerin belirlenmesi şeklinde ortaya çıktığı zaman orada ilçe başkanlarının yönetim kurulunun üçte bir gibi
Hesap veriyor şu.
isteğe bağlı istemlerini yerine getirmek zorunluluğu söz konusu.
Açıklıyor yani orada.
Bu tüzüğümüzün yirmi dokuzuncu maddesinde açıkça belirtilmiştir.
Tüzük var mı yalnız? Aç.
Değerli arkadaşlarım, tabii bize müracaat edilmezden önce yönetim kuruluna bizatihi yazılı başvurmalarına rağmen, isteklerini duyurmalarına rağmen yazılı istek gündeme alınmadığı için ve bu da epeyce e, zaman aşımına uğradığı için ile müracaat etmek zorunda kalan sekiz kişilik yönetim kurulu arkadaşlarımız bizim bu işe çıkış yolu bulmamızı istediler.
yirmi dokuz.
Biz de il baş, ilçe başkanını huzurumuza çağırdık, yönetime çağırdık. Tabii görüştük. Bu dilekçenin gerekli isteklerini mutlaka yerine getirmesi gereğini ilettik kendisine. Bu olmadı. Tabii biz yeniden yazılı olarak bildirdik. Ki tüzük çok açık, yazılı olarak bildirilecek ve on gün gibi bir zamanda cevap alınması gerekecek. Ve bu, bu yazımızın karşılığı maalesef yerine getirilmediği için bize müracaat eden sekiz kişilik imzalı dilekçenin sahipleri, siz bu işi savsaklarsanız biz de genel merkeze, genel merkez bana ilçe başkanının tüzüğün yirmi dokuzuncu maddesindeki yetkiyi, e, isteği yerine getirmemesi nedeniyle tüzüğü çiğnediği şeklinde bir yazı gönderdi.
Ve mutlaka bu işin gereği yerine getirilmelidir diye ibare koymuştur oraya. Ve nitekim biz yönetim kurulu olarak genel merkezin bize gönderdiği talimat doğrultusunda ve tüzüğün gereği olan imza toplama kampanyasına girişildi. Ve nitekim bugün o imza kampanyasının neticesinde yasal girişimlerin neticesinde ve Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği karar doğrultusunda bugün olağanüstü seçim yapılmaktadır. Ve bunun ve bunun hukuksal bir çizgisini takip edildiğini ve Yüksek Seçim Kurulu'nda bu hukuksal zemini uygun gördüğünü ve e, olağanüstü seçim yapılması gereğini bizatihi bize taşlar yerine oturmamış. Gerek Cumhuriyet'in kazanımlarından kaynaklı kurumlar, kuruluşlar, gerekse onun karşısında yer alan ve bin dokuz yüz yirmi üçten bu tarafa, hatta daha öncesinden bu tarafa Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını ortadan kaldırmak için çaba sarf eden güçler bugün iktidar. Sol partilerin iktidar şansı bir tek kurala bağlıdır. Bir tek kural. Eğitimli kadrolar. Çekirdek kadrolar yoksa ne parayla, ne iaşeyle, ne de başka bir araçla seçim almak mümkün değil. Ben bunu, bunu Adana bölge toplantısında da aktardım. Değerli arkadaşlarım, biz çekirdek kadroyla mahalle birimleri ve mahalle birimlerinde çevresinde yoğun etken olan kişileri bir araya getirip çalıştırmak zorundayız. Birebir çalıştırmak zorundayız. Şunu bilin ki hiçbir sol parti iktidara çekirdek kadro olan mahalle, köy örgütlenmesini yapmadan iktidara gelememiştir. Biz bugün bu sorunları yaşıyoruz. Şimdiye kadar parti içi eğitim diye bir şey olmamış. Parti içi eğitim yoksa kadro yoktur. Kadro yoksa denetleme gücü yoktur. Çünkü o kadro bilgi birikimiyle üst kurumları denetler. Denetlenmiş. Denetlenmeyen bir sol partinin kurumsallaşması mümkün değil. Ancak çıkar uğruna, basit çıkarlar uğruna bir araya gelen topluluklar halinde çalışmış oluruz. Ben bunu gördüm.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi.
Son seçimde para almadan hareket etmeyen arkadaşlarımız vardı.
Rahat burada çek. Adam devlet otuzuncu yerde iş yok manyak.
Para almadan, yani gücü dahilinde olmasına rağmen bizden görev bekleyen ve onun da parasıyla yapmaya çalışan büyük bir kesim. Ben böyle bir seçimin kazanılmasının mümkün olmadığını gördüm. Değerli arkadaşlarım, ben seçildiğimde Mahalle bazında bir örgütlenmeyi düşündüm. Yönetim kurulu olarak düşündük. Burada çok önemli bir konuydu.
Kemal Çelik.
üç veya beş kişilik karar defterleri olmak kaydıyla, karar mekanizmasını da çalıştırmak kaydıyla o mahallenin sorunlarını, insanlarını ve kayıtlı delege veya üyelerinin partiyle ilişkilerini sağlamak üzere bir çalışma sergilemelerini istemiştim.
Yoldaş. Kavganın değil barışın adayı.
Bu konu, bu konu aslında ilk adımdı. Burada eğitim eksikliğinden dolayı, bilgi eksikliğinden dolayı ve de gerçekten C H P'nin sol parti niteliğini ortaya koyup insanları bilgilendirmek konusunda çok e, yapısız bir gelişme olduğundan baktım ki bu işlem eğitimsiz olmayacak. Eğitilmemiş kadrolarla, daha doğrusu çağdaş eğitim meselesi değil sadece. Partinin, örgütün bütün ülkeyle ilgili, bölgeyle ilgili sorunları bilebilecek bir yapı oluşturmak için eğitim. İşte burada